Renkli kum doldurma çerçevesi. Renkli kumları çerçevenin içine doldurarak çerçevenin camındaki siyah resmi renklendirin. Renkli kumları çerçevenin içine dökerek doldur ve kendi kum çerçeveni tasarla. Çerçevenin camında basılı olan siyah resmin arkasını renkli kumları dökerek doldur ve çerçeve camındaki resmi renklendir. Çerçevenin iki camının arasındaki boşluğun içini dikey olarak renkli kumları dökerek doldur. Farklı yönlerden ve azar azar kum dökerek desenler oluştur. Camdaki siyah resmin arkasında adeta bir dağ, tepe, orman, göl ya da bir gökyüzü tasarla. Kum dök, kum doldur ve çerçeveni tasarla. Doğru renkli kumları seç ve tekrar tekrar azar azar dökerek bir arka plan tasarımı oluştur. Hayal gücün, tasarım becerin renkli kumları döküm stilinde bir resme dönüşsün. Gökyüzü ve deniz için mavi renkli kum ve açık mavi renkli kum doldur. Vadiler ve tepeler için yeşil ve açık yeşil renkli kumlar doldur. Dağ oluşturmak için kahverengi ve gri renkli kumları doldur. Farklı renkli kumlarla gökyüzünde rüzgar, denizde bir dalga, ufukta bir güneş ve gün batımı manzarası oluştur. Çölde bir kum tepesi ya da bir gölet oluşturmak senin elinde. Doğanın renklerinden ilham al ama tasarım için sınır tanıma. Çerçevenin kapaklarına en iyi arkadaşınla fotoğraflarınızı yapıştırmayı unutma.